Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü içeriğimiz Monopoly'de 41 tane zar biriktirdik. Onları açacağız. Neler gelecek? Anahtar kaç tane gelecek? Bakıp göreceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Şu anda gördüğünüz gibi 5 Mayıs'ta bitiyor Monopoly. Ben bu videoyu 4 Mayıs'ta çekiyorum. Ona göre bir şeyler yapacağız. İlk zarımızı atıyoruz. 2 geldi. Gelmez olaydı. Toplu mu atsak acaba? Bir 10 tane bir toplu atayım. Bakayım neler gelecek. 44 geldi toplam zar. Dolaşmadı mı? Ha, dolaşmış bir anahtar. Güzel. Güzel şeyler. Tek attık. Güzel. Tek attık. 15 milyon geldi. Gayet iyi. Bir tane daha tek atayım. Atmaz olaydık keşke. 6 geldi. Evet. Güzel, 92'likleri topluyoruz. Kaç tane anahtar gelir sizce? Yorumlara yazın. Yapma be. Orada duraydı iyiydi. Evet. 1-5 daha geldi. Gayet güzel. 25 zarımız kaldı. Ve yolun yarısını tamamlamış gibiyiz sanki. 10 milyon da buradan geldi. Çok güzel. Parayla işimiz yok gerçi. Abi SVIP geleydi iyiydi. SVIP ihtiyacımız var. Bu arada 3 garanti zar, 3 garanti anahtar da 4'ü zorluyoruz. İnşallah. Böyle. Bir tane daha onlu toplu atacağım. Ondan sonra onlu tek tek atacağım.
Geldi yine 92 gelmiş. Oy, oradan mı bitti? Gayet güzel. 3 oldu. 4'ü kesin bulduk. 4 anahtarı kesin bulduk. Çok güzel. Evet. Haydi oğlum, kemik olmadı. Ne geldi lan? Oğlum kaç tane attım tekte? Abi SVIP'de dursana ya. Başlayacağım ama böyle işin. Bunlardan bir cacık çıkmayacak. Onu söyleyeyim. Bir daha atıyoruz. Gelir mi lan acaba? Dur bakayım ne kadar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 3 gelirse bir ihtimal. Hadi bakayım. <laughs> Geldi. 4 gelmesi lazım ki bir daha dönebilsin. Haydi. 4 veya 5. 4 veya 5. Oo. Ya sikeceğim belanızı ama. <laughs> Harbiden sikeceğim ya. Ya ayarlamıyorlarsa benim adım da Yaşar değil yani. Ya bu kadar ayar olmaz yani. Bir salın artık ya. Şu oyunu bir salın, gözünüzü seveyim ya. Ya bir tur kaldı arkadaş. Alacak başka zarımız da yok. Yarın tamamlarım ben bunu ama <laughs> siz göremezsiniz. Neyse. Şuradan 4 tane anahtarımızı kullanalım. Ebenin ama ya. Bunu da ayarlamamışlar ya. Güzel.
Evet. Ya. Ya şunlar gelmesin de ne gelirse gelsin. Gözünü seveyim. Hadi bakayım. Yok. Vermez abi bu oyun böyle. Oyunumuza geçiş yaptık. Şuradan hepsini al dedik. Ondan sonra aldık hepsini. Geldik buraya. BP kartları dedik. Şöyle toparlayalım. Paramıza bir bakalım. 4 tane 10 milyon gelmiş. 3 tane 20 milyon. 4 tane 15. 1 tane 5. 1 tane de 7. Bunları da açalım hazır elimizdeymişken. Bakalım. Yapıştır. Yok. Toplam ve 10 milyon falan çıkarsa öpte başına koy yani buradan. Yani fena değil. Hop, şurada bir 1-3 var. <laughs> Yani 175'imizi alalım buradan. Hayret. 600 verdi. Ne garip. 2-20 arasından bir 5'imizi alalım. Vay anasını. Vay anasını, şaşırttı bizi. Ama buradan kesin 3 verir bak. İlkinde 3. <laughs> Güzel güzel. Böyle devam et. Yine bir tane 3 ver. Bak. Ters psikoloji işe yarıyor. Deney. Evet. Geldik şimdi paket açılımımıza. Oyuncu paketleri dedik. 87'likleri patlatalım üçünü birden. Siyah ayakkabı olaydı iyiydi. 10 numara. Neymar. Neymar. <laughs> Neymar. Oho. Neymar. Ay. Tam video burada bitmiştir. Videoyu burada kapatıyoruz. <laughs> Çok iyi. Diğerlerini siktir et.
Video kapandı. Bundan sonrasını yok yani. Devam. Şaka tabii ki var. Olmaz olur mu? Evet, biraz aşağıya inelim. Bakalım neler var. 92. Şu NH sınıfı oyuncuları açalım bir 4 tane. Aynen o. Tek tek açalım bir. Sonrasına bakarız. Vallahi tekte neyi <laughs> vurduk hiç. Devam. Şimdi ikisini birden patlatabiliriz. Nicolas Oliveira. Bir tane daha gelir mi lan? Yok be. Ananı avradını, bir de 1 ile 3. seviye arasından da o kart. 3. seviyesi gelseydi. Oo. Şu 95'li aç ya. Aç gitsin 95'li. Bir bok çıkacağını sanmıyorum zaten. Burada en iyisi Vinicius. Vinicius da gelmeyeceğine göre. İtalyan MO kim bu? Raspadori. Güzel basmalık oyuncu. Tamam. 94'lük var aynı karttan. Onu da yapıştıralım. Karışık gidiyoruz. Yani yüksek, düşük kart seviyesine göre değil, kart türüne göre gidiyoruz. İspanyol, MO, Gavi mi? Brahim Diaz. Brahim Diaz güzeldir. 90'lık NH sınıfı NHCH. Aynen öyle. Onu da yapıştıralım. Tek tek açıyoruz. Gelir mi be bir tane daha? Koşuyor. Brezilyalı MDO. Kim lan bu? Luis Gustavo. Neyse. Bir tane daha. Haydi bakalım. Heyecanlandık Brezilya'yı görünce ama söndü heyecan. Bayağı hızlı koşuyor. İngiliz. Campbell. Sol Campbell. Yani işte. Fena değil. Sonra başka ne açabiliriz? 92'lik var. LS sınıfı 7 tane. Aynen. Bunları açalım. Çok gelmiş. Yapma. Boruk musun sen?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim.
Senin ben ananı avradını sikeyim. Bir sal beni be. Beni bir sal be kardeşim. Geç.
Evet, bir daha koşuyor. Japon Shinji Kagawa mı? Değil. Hasebe. Ah, devam. Oğlum bari 95'lik bir kart bulalım da yükseltmeye kullanırız ya. Fransız Medo Schneiderlin. Çakma Schneider geldi. Ya gönder. Gönder bir tane daha, hadi bakayım. Hadi yavaş yavaş yükseliyor kartlar. İspanyol kim lan bu? Illarramendi. İllara Mendy'yi yolluyorsun yani. İlla bir Mendy yolluyorsun. Üçünü birden yapıştırıyoruz arkadaşlar. 3 uğurlu sayımızdır. Haydi bakalım. Toplu açınca belki iyi bir şeyler gelir. Ne geldi? Santrafor kim lan bu? Danny Welbeck. Ya yapma abi göz. Altında kimler var? 93'lük iki tane oyuncu gelmiş. Güzel. Gönder gitsin. Ondan sonra cuma neler varmış elimizde? 91'lik iki tane paketimiz var. Açalım. Tek tek açalım hemen. Hiç durmadan. Yani Neymar'dan sonra hiçbiri tatmin etmiyor. Kieran Tierney. Siyah ayakkabılı dedim de yani burada bir işe yaramıyor siyah ayakkabı. Diogo Jota. Evet, geçiyoruz. 88'lik kartımız varmış orada. Onu açalım hemen. Hemen geçelim seri seri. Seri seri. Geçtik. Vargas. Ondan sonra aşağı inelim birazcık. Bakalım neler kalmış elimizde. Bir şey kalmamış. Next Gen var. Açalım. Seri seri. Çabuk çabuk. Evet. Koşuyor Next Gen'imiz. Türk. Saç. Cengiz. Cengo. Cengo'yu severiz. Geçelim. Ama yani yükseltmelik oyuncu gelsin. Gözünü seveyim ya. 92'lik paket var yukarıda. O değil. Onun bir üstündekiydi. Evet. Aynen öyle.
Seri seri hemen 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 geç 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 geç. Next Gens'e geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de 92'lik kartımız var. Evet, onu da açalım. E21 ise bunu da geçiyorum. Next LS Fransız Lucadini geçtim. 92'lik. Sonra o kalabilir. Onu daha sonra açabiliriz. 93'lük paketlere yürüyelim. Aynen onu açalım bir. Evet. E21 gelirse geçerim. LS geldi. Fransız. MD. Aynı oyuncu geldi ya. Of. Abi Neymar'da bütün şansı tükettik biz ya. E21 olanları açıyoruz içinde. Gönder. E21 LS gelirse geçerim. Next Gen de geldi. Amına koyayım, gidip en kötüsüne geliyor ya. 93'lük var orada, onu da açalım. Hadi bakalım. Aa, UCL kart Szczesny. Polonyalı kaleci Szczesny 95'lik güzel. Güzel. Devam edelim. Bunu yükseltmek için kullanabiliriz işte. Tek ümidimiz oldu. 92'lik kartı açalım. Son iki paketimiz artık. Bu da koştu. Bu da UCL. Kante. N'Golo Kante. Darararara. N'Golo Kante. Darararara. Güzel. Son paket 93'lük. Artık bundan sonra Neymar'ı yükseltmek için çabalayacağız. Bir tane de UCL bulur muyuz? Bulduk mu derken bulamamışız. Kim bu? Mignolet mi? Silesen. Sen silesen biz silmiyoruz kardeşim.
Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
Tamam, geçelim. Şincik hocam, Neymar'ı ikiye basma harekatına geçelim. Nerede bizim Neymar'ımız? Burada. 98'lik Neymar. İkiye basabileceğiz mi acaba? 96'lık oyuncuları kullanırsak basarız bence. Şöyle. Bir tane daha. Aynen öyle. İkiye bastık hocam. Çok net.
Çok net 2'ye bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Yes. Skill move'a bak amına koyayım. 5 yıldız. 3'e deneyelim mi? Yani götüm yemez benim 3'e denemeye. O yüzden kalsın şimdilik burada. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.